Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle programından herkese merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, bugün iç mimar Oğuz Özileri'ye konuk oluyoruz. Kendisiyle birlikte yapmış olduğu tasarımlar ve imalat süreci hakkında konuşacağız. Oğuz Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Oğuz Bey, ilk olarak kısaca sizi tanıyalım. Daha sonrasında yapmış olduğunuz çalışmalar hakkında konuşalım.
Tabii ki de meslek olarak iç mimarlıkla uğraşıyoruz. Burası 1993'ten bu yana hem tasarım hem imalat olarak faaliyet alanında. Biz müşterilerimize burada bir tasarımı sunduktan sonra imalat sürecinden teslimata kadar bir takip devam ettiriyoruz.
Evet.
Bu konu üzerinde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Evet, uzun yıllardır sektörün içindesiniz.
Tabii ki de.
Kişiye özel tasarımlar yapıyorsunuz.
Tabii ki de hani her alanda kişiye özel bir tasarımlarımız var. Bunlar mevcut. Kişinin isteklerine göre, renklerine göre, o anki psikolojisine göre devamı nasıl gelirse biz onlara karşılık da bir hizmet vermeye çalışıyoruz burada.
Evet.
Genel olarak tasarımdan ibaret başka mimar arkadaşlarımızla da çalıştığımız için imalat sektörümüz daha aktif. Bu konu üzerine biraz daha profesyonelleşmiş durumdayız.
Kişilerin istekleri doğrultusunda ilerliyorsunuz.
Evet.
Ama illaki yönlendirmeler de yapıyorsunuzdur.
Tabii ki de şimdi en büyük problemlerimizden biri de bu. Elimizde bir fotoğraf, ben bunu istiyorum.
Çok gelen vardır öyle.
Çok gelen oluyor bu şekilde ama bazı şeylerde, uygulamalarda bir sıkıntı çekiyoruz. Şimdi bir tasarımı yaparken öncelikle imalatını düşünmemiz gerekiyor. Bu en büyük sorunlardan bir tanesi karşımıza çıkan. Çünkü çok fazla meslektaşım var, çok güzel tasarımlar yapıyorlar. Gerçekten hakkı sayılır şeyler de çıkıyor ortaya. Ama bunu imal etmek kısmında her zaman tıkanıyoruz. En büyük problemimiz zaten bu. Bunu aşmaya çalışıyoruz biz. Biz önerilerimizi veriyoruz. Arkadaşlarımıza tekrardan bir sohbet gerçekleştiriyoruz. Üzerinde revizyonlar yapıyoruz. Bu revizyonların sonucunda bir sonuca varıyoruz.
Evet.
Çünkü dediğim gibi önemli olan burada müşterimize imalat ettiğimiz şeyin sonunda güzel bir şeyin çıkabilmesi.
Tabii ki bir de doğru bir şekilde yönlendirebilmek.
Baştan verdiğim tabii ki de vaat ettiğimiz bazı şeylerin imalatı olmadığı zaman bu hayal kırıklığına uğramaya sebep oluyor. Bu da güzel bir izlenim değil.
Biz burada insanların uzun sürede kullanabilecekleri bir tasarımsal imalat projesini hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki kişiler daha çok hangi tarz mobilyaları ve renkleri tercih etmektedirler?
Şimdi şöyle, bizim müşteri portföyümüz genellikle orta yaş ve üzeri olduğu için genelde daha dinlendirici. Nasıldır bu dinlendirici? İnsanlar daha ferah, daha geniş, daha perspektiften baktıkları zaman kendilerini mutlu edebilecekleri imalatta tasarımlar istiyorlar.
Hı hı.
Bunlar nedir? Bizim belli başlı bazı modellerimiz vardır mesela. Bazıları country model dediğimiz İngiliz tarzı ya da Fransız tarzı dediğimiz ya da tam tersi olan modern devam ettiğimiz işte İtalyan mutfakları, Alman mutfakları ya da atıyorum bunun devamında tamamlayıcı etkenlerde işte kapıları, ray dolapları, gardolapları, işte yer döşemeleri, duvar boyasına kadar burada bir skala genişliğimiz var. İşte biz bunları sunuyoruz. Diyoruz ki yani sizin isteklerinizde modern çizgiler mi istersiniz? Yoksa daha kalıpsallaşmış, daha bütün ağır takımlar mı istersiniz?
Hı hı. İlk başta soruyorsunuz.
İlk önce bunun kararını vermek zorundayız ki ona göre bir tasarım süreci ilerlettirebilelim burada.
Evet.
Bir de şimdi şöyle bir sıkıntımız oluyor genelde. Müşterimiz çok kararsız.
Hı hı.
Tabii ki de onlara da hak veriyoruz. Neden? Sonuçta bir kere yaptırıyorlar ve uzun süre kullanmak istiyorlar bu.
Ve güzel olmasını istiyorlar.
Güzel olmasını istiyorlar. Bazıları işin sonucunda verdikleri kararlarda hayal kırıklığına da uğrayabiliyorlar. Biz bunların önüne geçebilmek için tavsiyelerimizi veriyoruz.
Hı hı.
Kendileriyle de görüşmeleri sağlıyoruz. Ama belli bir yerden sonra artık kişinin zevkine kaldığı için biz karşı tarafla bir bütünsel olarak çalışmaya başlıyoruz.
Evet.
Bu durum bizi biraz yorsa da bunu devam ettirmeye çalışıyoruz yani.
Hı hı. Güzel. Zor bir işiniz var. İç mimarsınız.
Tabii ki de.
Kişilerin isteklerini yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Peki mesela şöyle diyelim. Bir küçük alanı daha geniş ve ferah gösterebilmek için hangi ürünler kullanılmalı ve hangi renkler tercih edilmeli?
Şimdi şöyle küçük dar alanlarda küt nesneler kullanmamamız lazım. Nasıl? Şöyle ki kontrast renkleri kullanırsak mekanda belli bir çizgiye ulaşmış oluruz.
Hı hı.
Bu çizgiler bize çok fazla mekanı tanımlayabileceği için burada mekanı daraltmaya başlarız biz. Ama daha ferah, daha açık alanlar yaratabilmek adına biz açık renkleri kullanıyoruz. Açık renklerden kastım şudur, yani illaki beyaz kullanımı ya da atıyorum işte türevi gridir, başkadır, bu renklerden değil de daha çok kişinin benimseyebileceği, onu gördüğü zaman gözün bütünleyebileceği, atıyorum beyazın altına siyah bir seramik devamlı edersek bu mekana çok keskin bir şekilde böleceği için burada artık mekanın sınırlarını belirlemeye başlamış oluyoruz.
Çok keskin olur. Hı hı.
Ama bunu biz kaldırabilmek için daha yakın renkler, atıyorum beyazın daha koyu tonu ya da daha açık tonu, bunu birazcık kıra kıra biz müşterimizi bunu yönde ikna edip daha ferah bir alan yaratmaya çalışıyoruz. Ama buradaki en büyük etken de bir tanesi ışık.
Eğer ışığı doğru düzgün kullanabilirsek biz çok küçük alanları bile gerçekten devasa boyutlara çıkarmış görebiliriz yani.
Peki sektörü değerlendirecek olursak sizce şu an nasıl ilerliyor ve daha iyisi olması için neler yapılması gerekiyor?
Şu anda sektör amacında şöyle bir sıkıntımız var. Sektörde evet ben de yeniyim, yeni mezunum. 2 senedir burada çalışıyorum. Ama bizim burası 3 kuşaktır devam eden bir yer. Ben 3. kuşağım. Bizim altyapı olarak çok uzun yıllardır bir tecrübemiz var. Şimdi bazen ben meslektaşlarımla da ya da arkadaşlarımla ya da başka bir yerde gittiğimiz, gördüğümüz bir işten rahatsız oluyoruz. Çünkü bilinçsizce yapılıyor.
Hı hı. Siz de farkına varıyorsunuz bu durumun.
Yani bu da farkına vardığımızda bu güzel bir şey değil. Takipsizliktir bu. Biz bu takipsizliği doğru bulmuyoruz. Çünkü bir iş yaparken en başından takip etmek her zaman hem karşı tarafa hem de sizin kazancınıza oluyor. Biz bunu felsefe edinerek devam ediyoruz ve birçok aksesuar çözümleriyle de bunu desteklemeye çalışıyoruz.
Evet, teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, iç mimar Oğuz Özileri ile yapmış olduğu tasarımlar ve imalat süreci hakkında konuştuk. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.